Osiloskop dalgaların şeklinin, frekanslarının genliğinin aynı anda belirlenebildiği ve istenildiğinde belirlenen biçim ile değerde dalgaların oluşmasını sağlayan şekil 1'deki araçtır. Bir osiloskopta oluşturulan iki atma şekil 2'deki gibi oklar yönünde birbirlerine doğru ilerlemektedir. Atmaların ilerlediği ortam türdeş olarak kabul edildiğine göre atmalar üzerindeki K ve L noktaları karşılaştığında oluşan atmanın görünümü aşağıdakilerden hangisidir? Evet gençler, K ve L'nin karşılaşmasını istiyoruz. O zaman tam K'nın alt hizasından şu şekilde L'nin olduğu noktayla aynı anda karşılaşsınlar. Bir atmamızı çizelim. Peki bunlar karşılaşırsa nasıl bir görünüm elde edilir? Öncelikle şu kısımda bir değişiklik olmayacaktır. Bu kısım şöyle bir birim büyüklükte olacaktır. Şimdi buranın genliği gençler gördüğünüz gibi 2 birim. Buranın genliği 1 birim. Dolayısıyla yukarıda 1 birim kalacaktır. Çünkü 2'den 1'i çıkarıyoruz. O zaman şu şekilde 1 birimlik bir kısım geldi. Ardından şu parça kaldı. Bu parça da gençler tabii ki burada herhangi bir şey olmadığına göre alt kısımda şöyle bir atma bu şekilde bir görünüm alacaktır diyebiliriz. Bunu sağlayan seçeneğin de E olduğunu görüyoruz. Reosta ve KL dirençleri ile kurulu elektrik devresinde reostanın sürgüsü ok yönünde şekildeki gibi hareket ettirilmektedir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Gençler devreden akım çıkıyor, L'nin üzerinden geçiyor, ardından ikiye ayrılıyor. Paralel buradaki dirençlerden geçip devreyi tamamlıyor. Reosta hareket ettirilirse, sola doğru çekilirse bu direncin uzunluğu artar. Direncin uzunluğu artarsa devrenin eşdeğer direnci de tabii ki artar diyoruz. Peki V eşittir I çarpı R formülüne göre eşdeğer direncin arttığına göre gençler akımın azaldığını söyleyebiliriz. Demek ki pilden çıkan akım değeri azalıyor. L'nin üzerinden geçen akım azaldığı için tabii ki bu voltmetrenin ölçtüğü değer de azalır diyoruz. Peki bu voltmetrenin ölçtüğü değer azalırsa gençler iki nokta arasındaki potansiyel fark azalırsa pilin potansiyel farkı sabit olduğuna göre şu iki nokta arasındaki potansiyel fark artmalı. Neden? Çünkü pilimiz sabit. Burada potansiyel fark azalıyorsa diğerinde artmalı ki pilin potansiyel farkına eşit olsun. Dolayısıyla A2'den geçen akımın değeri ne olmalı? Artmalı. I2 değeri artmalı. Çünkü buradaki I çarpı R değerinin arttığını biliyoruz. Potansiyel fark bu iki nokta arasında arttığı için dolayısıyla A2 artar, doğru. Peki A1'den geçen akım nasıl değişir? Buradan gelen akım ilk durumda gençler ikisine diyelim eşit miktarda bölünüyordu. Şimdi hem akım azaldı hem de gençler tabii ki yukarının direnci arttığı için direnci artan bölgeye daha az akım geçecektir. Dolayısıyla A1'deki akımın azaldığını söyleyebiliriz. Bu yüzden cevabımız E şıkkı.
Erdem oturduğu evin ısı yalıtımını artırmak için evin duvarlarını yalıtımı yüksek bir madde ile kaplamak istediğinde başvurduğu firma aşağıdaki malzemeleri tercihe sunmuştur. Buna göre Erdem'in ilk tercihi aşağıdakilerden hangisi olursa evin yalıtımı için en doğrusunu yapmış olur. Evet, kalınlık ve ısı iletim katsayıları var gençler. İlk olarak şunu söyleyelim. Madde ne kadar kalın olursa ısı iletimi o kadar yavaş olur. Dolayısıyla iyi bir yalıtım sağlamış olur. O zaman kalın olanlardan tercih edelim. Peki bunlar içinde de gençler ısı iletim katsayısı en düşük olanı tercih etmelidir. Isı iletim katsayısı en düşük olan da 0.03'te cam yünü olduğunu görüyoruz. Evet, ısı iletim katsayısı ne kadar düşük olursa ısıyı daha az iletir, iyi bir yalıtım sağlamış olur. Bu yüzden 4 santimetre kalınlığındaki cam yününü tercih etmelidir diyoruz. Enerji mühendisi olan Yusuf, çalıştığı kurumda kendisini ziyarete gelen lise öğrencilerine yaptığı sunumdan sonra yenilenebilir enerji kaynaklarının özellikleri nelerdir sorusunu Mustafa, Mehmet ve İnci'ye sorduğunda aşağıdaki cevapları almıştır. Mustafa, yenilenebilir enerji kaynakları kullanıldığında doğaya zarar vermez. Evet gençler, bu kaynaklar doğaya zarar vermeyen kaynaklardır. Çok az belki yapımı sırasında zarar veriyor diyebiliriz. Mehmet, yenilenebilir enerji kaynakları elektrik enerjisine dönüştürülebilir. Daha çok da zaten gençler elektrik enerjisine dönüştürmek için kullanılıyor. Mesela rüzgar türbinleri olsun, hidroelektrik santral olsun. İnci, yenilenebilir enerji kaynaklarının hepsi sonsuza kadar enerji verebilir. Sonsuza kadar demek doğru olmaz gençler. Çünkü nihayetinde güneş enerjisi de bir gün bitecektir, sona erecektir. Yıldızın ölümü gerçekleştiğinde diyoruz. Bu yüzden doğru cevap verenler Mustafa ve Mehmet'tir. Rıdvan laboratuvarda arkadaşlarıyla yaptığı deneyde X, Y, Z tüpleri ve civa ile oluşturulan barometre düzeneklerini şekildeki gibi dengede olduğunu gözlemliyor. Buna göre Rıdvan X, Y, Z tüplerinin hangilerinin ucunda kesinlikle gaz bulunduğunu bu deney sonucunda söyleyebilir. Gençler, aynı ortamda sıvı seviyelerinin aynı olması beklenir. Sıvı seviyeleri eğer aynı değilse demek ki birinde gaz bulunmuş olabilir. Peki hangisinde kesinlikle gaz bulunduğu söylenebilir? Tabii ki gazla bir basınç yapacağı için gençler sıvı seviyesini aşağı düşürür. Dolayısıyla Y ve Z'de sıvı seviyeleri daha aşağıda olduğuna göre Y ve Z'de kesinlikle gaz vardır diyebiliriz. X'te de olabilir mi? Tabii ki olabilir ancak bu kesindir diyemeyiz. Bu yüzden cevabımız Y ve Z'dir. Noktasal ışık kaynağı ve saydam olmayan O merkezli küresel bir cisim, düzlem ayna ve yeterince büyük perde ile kurulu şekildeki düzenekte perdede oluşan tam gölgenin alanı ST, Ve yarı gölgenin alanı SY'dir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? İlk olarak gençler biz tam gölge ve yarı gölgeyi çizelim. Işık kaynağından engele iki tane ışın gönderelim. Ve bu şekilde bir gölge oluşturacaktır normalde. Ardından aynadan yansıyan ışınlar da yine bu perde üzerine gelecektir gençler. Cismin üzerinden geçip. Ve bunun için ne yapabiliriz? Işık kaynağının simetrisini alırız. Şurada simetrisinden tekrar engele doğru hem altına hem üstüne ışın gönderelim. Kesişim bölgelerine hiç ışık düşmediği için gençler bu bölge tam gölgedir. Şuradaki diğer bölge ise gençler yarı gölge diyebiliriz. Bunu da şu şekilde gösterelim. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Düzlem ayna artı yönde bir miktar hareket ettirilir ise. Gençler ayna bir miktar hareket ettiğinde bu sefer tabii ki şu aynanın arkasından çıkan ışın yani yansıyan ışın da bir değişiklik olacaktır. Yoksa şu turuncuyla gösterdiğimiz bölgede bir değişiklik olmayacaktır. Bu yaklaşınca tabii ki görüntü de yaklaştığı için bu sefer buradan çizdiğimiz daha yukarı gidecektir. Dolayısıyla tam gölgenin büyüdüğünü görüyoruz. Tam gölge büyürse o zaman yarı gölge de küçülür. ST artar demiş. Evet, tam gölge artar diyoruz. 2. Kaynak eksi yönde bir miktar hareket ettirilirse. Evet, kaynağı arkaya taşıyalım gençler. Şuradan gelmiş olsun bu sefer. Evet, yarı gölgenin sınırı da değişti. Bu sefer tabii ki gençler arkadan gönderdiğimiz ışık ise gençler biraz daha yukarı çıkacaktır. Dolayısıyla yarı gölge iyice azalmış olacaktır. Burada tam gölge gördüğünüz gibi arkadan daha yakından geldiği için şu maviye göre. Dolayısıyla tam gölge artacak, yarı gölge azalacaktır. İkinci ifade de doğrudur. Perde artı yönde hareket ettirilirse o zaman gençler şu arkadan gelen ışık, aynadan yansıyan ışık daha da uzağa çarptığında daha da büyük bir tam gölge oluşturacaktır. Dolayısıyla tam gölgenin alanı artar. Tabii ki yarı gölge de yine artar diyebiliriz. Üçüncü ifademiz de doğrudur. Bu yüzden cevabımız E seçeneği. Isıca yalıtılmış bir ortamda K ve L cisimleri başlangıçta şekil 1'deki gibi birbirine temas edecek şekilde konuluyor. Buna göre K, L cisimlerine ait sıcaklık zaman grafiği hangisi gibi olabilir? K'nın sıcaklığı azalırken gençler L'nin sıcaklığı önce değişmemiş, sonra artmış ve aynı sıcaklıkta buluşmuşlar olabilir. Hem K'nın hem L'nin sıcaklığının artması mümkün değil. Çünkü biri ısı verecek, diğeri ısı alacak. Aynı anda ikisi de ısı alamaz. 3'e bakalım. K'nın sıcaklığı azalmış, L'nin sıcaklığı artmış olabilir. Bu yüzden cevabımız 1 ve 3.